Investments. <laughs> And so stay upstairs, and we will have the photograph and you'll be told what to do.
25. And I have the great honor to represent His Own Holiness Patriarch Bartholomew that occurred right before the council and shaped the destiny of the council. And it was an unpredictable event, as we all know, due to the passing away of the former Pope and the meeting. And today he will be coming back, so he will not be here, but I am very, very happy to be all the presence here. And I wish you to follow a good and
I was apparently born near Colchester in England and caught the eye of
Describe a Cornfield. It would be a beautiful home in the summer. And if any of you want to come and stay, just let me know.
Of Cordoba.
Good afternoon, everybody. So.
And I invite His Holiness' representative.
I entitled it Brilliance.
1700 yıl önce burada İznik'te toplanan Hristiyan aleminin ilk ekümenikal konsilini anma için buraya geldik. Burada dünyanın çeşitli yörelerinden, Avrupa'dan, Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Amerika'dan gelen Hristiyanlar var. Aralarında Katolik, Ortodoks ve Protestant mezheplerinden oluşan piskoposlar, papazlar, rahipler, diyakoslar ve müminler var. Buraya geldik, İznik'e geldik çünkü 325 yılında bu kente, bu şehirde İmparator Konstantin tarafından dünya aleminin ilk ekümenikal konsili toplandı. İşte 1700 yıl sonra tekrar biz bunu anmak için bir araya geldik ve burada dua törenini yaptık. Çok sevinçli bir anılar yaşadık. Çünkü 325 yılında toplanan ilk ekümenikal konsil sadece Hristiyan alemi için değil, bütün dünya için bir dönüm noktasıydı. Çünkü bu konsilde Hristiyan aleminin inancı olarak tanımlanan Nikiya Konsili'nin imanı yayınlandı ve bu genelge, bu iman kanunu her pazar günü ayında ve diğer dua törenlerinde okunmaktadır. Ve bu dua ve bu inanç kanunu Hristiyan alemini bir arada toplamak ve inancını belirtmek için çok önemli bir genelgeydi. Daha doğrusu vefat eden Papa Franciscus buraya gelecekti. Ekümenikal Patrik Bartolomeo ile beraber gelecekti. Fakat vefat etti. O yüzden program değişti. Sanırım gelecek aylarda yeni seçilen Papa Leo 14.
Patrik Hazretleri ile beraber, Ekümenikal Patriark Bartolome ile beraber burayı ziyaret edeceklerdir. Bu bizim için çok büyük bir önem taşımaktadır. Çünkü 10.700 yıl önce burada toplanan ilk Ekümen Konsili dünya Hristiyan alemi için çok önemliydi. Tekrar bunu anmak, bir araya gelmek çok önemlidir. Sadece Hristiyan alemi değil, diğer bütün dünya alemi için de önemli. Çünkü İznik Ekümenikal Konsil'de Hristiyanlığın birliğini anmak için, inancını belirtmek için toplandı ve bu genelge yayınlandı. Ve şu an sadece Hristiyanlar arasında değil, diğer dinler arasında İslam olsun, Yahudilik olsun ve diğer dinler olsun bir araya gelmek, barış yapmak, köprüler kurmak bizim için çok önemlidir. Ve bizim için de İznik şu an Türkiye toprakları arasında, sınırları arasında bulunmaktadır. Ve Türkiye'nin bu tarihi, bu kültürü koruması için bizim çok önemli ve bizi sevindiriyor. Ve bu tarihin, bu kültürün, bu inancın burada tekrar devam etmesi ve Türkiye'nin başarısı için çok önemlidir.